Herkese selam.
Anne belki çekindiğinden, belki evladının acısını bağrına basarak
Ben Kaan sizlerle beraber İkinci Dünya Savaşı'na bir göz atacağız. Ben sadece Birinci Dünya Savaşı'nı az çok biliyorum ama İkinci Dünya Savaşı hakkında gram bir fikrim yok.
söyleyemediği noktalar olabilir. Ancak diğer evladını korumak için çekişiyor olabilir. Ancak ne kadar bunun duygusal bir
Fikrim yok. Sadece Nazi Almanyası falan filan, bir de
çöküntüye neden olduğu bir örnek de olsa bir can gitmiş, kendi evladı gitmiş, her ne olursa olsun bilgisi vesairesi varsa bunun aktarılması gerekiyor.
ekonomik kriz geçirmesiyle beraber Hitler geliyor. Ondan sonra dünyaya kafa tutuyor dünyayı, neyse. Neyse, o zaman hadi bakalım başlayalım.
Narin'in de 8 yaşındaki minik bir kız.
İkinci Dünya Savaşı.
Yani şu anda ortada hep yani akıl tutulması yaşadığımız nokta şu.
1939'dan 1945 yılına kadar süren bir küresel savaştı.
Günlerdir, aylardır bütün medyada, kamuoyunda konuşuluyor.
Savaşa dönemin büyük güçleri ve dünya ülkeleri büyük çoğunluğunu katıldı.
Burada savcılar, avukatlar kafa yoruyor, mahkeme başkanı kafa yoruyor.
Müttefikler ve mihver olmak üzere iki karşıt askeri ittifak kuruldu.
Ya ortada minik bir kızın katilini aranılan bir dosya var.
30'dan fazla ülkeden gelen 100 milyondan fazla personelin doğrudan katıldığı bu topyekün savaşta savaşın büyük tarafları tüm ekonomik, endüstriyel ve yanlış okumuş olabilirim, çok garip bir kelime, ve bilimsel kapasitelerini savaş için seferber ettiler.
Yani henüz 8 yaşında, yani o ilkokul çağındaki bir çocuğun hani bu derece bir artık sürüncemeye giren dava süreciyle muhatap bile olmaması gereken bir konu aslında. Hani diyoruz ya yayınlarımızda artık Narin Türkiye'nin kızı. Hani bunu yayınlarımızda konuşalım edelim babında söylemiyorum.
70 ile 85 milyon arası ölümler sonuçlanmış ve İkinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin en tehlikeli, en ölümcül savaşıymış.
Ben eminim ki bütün Türkiye burada Narin'in vahşi cinayete kurban gitmesini kimin en ufak sebebi varsa en ağır cezayı almasını istediğine yürekten inandığını eminim ben.
Ve savaş boyunca askeri personelden daha çok sivil kaybı verilmiş.
Çünkü biz de burada saatlerce yayın yapıyoruz. Buradaki tek amacımız bir an önce bu dosyanın herkesin vicdanını rahatlatacak şekilde sonlanması,
Yani düşünün, sivillerle askerler savaşıyor. Askerlerden örnek veriyorum 2 milyon tane asker ölüyor.
tırnak içerisinde söylüyorum. Bazı dosyalar var ki faili meçhul olarak kalan dosyalar.
Sivillerden örnek veriyorum 8 milyon.
Burada faili meçhul olarak kalma durumu söz konusu yok.
Düşünün. Askerden daha çok sivil. Filistin İsrail'e 10 katı mı diyeyim ne diyeyim.
Bunun altını çizelim. Çünkü diyor ki mahkemede 4 şüpheli var bu konuyla ilgili diyor savcı.
Neyse. Milyonlarca insan soykırımdan, Holocaust gibi planlanmış açlık ölümlerinden, katliamlardan ve hastalıklardan öldü.
Bunu diyor ortak müşterek hareket ederek yaptınız diyor. Çünkü aileye inanılmaz bir suçlama.
Zaten İkinci Dünya Savaşı'nda bir sürü sıkıntı oldu.
Daha doğrusu iddia diyelim. Yani netice itibariyle bu iddia suçlamaların konusu birisi abi, birisi Yüksel Arı, diğeri de amcası.
Evet. Tanklar, zırhlı araçlar ve savaş uçakları, stratejik bombardımanlar, uçak gemileri, radar ve sonar, nükleer silahların geliştirilmesi ve roketler gibi birçok savaş teknoloji savaşta önemli rol oynadı.
Yani kim ne diyorsa bu tırnak içerisinde söylüyorum yine, bu kötü kamburu ailenin sırtından alması gerekiyor. Aile içerisinden bu olay gerçekleştirildiyse, bilen birisi varsa, köyden duyan birisi varsa bunun ortaya çıkarılması lazım.
Arkadaşlar, benim bildiğimce ilk nükleer bomba İkinci Dünya Savaşı'nda atıldı. Benim bildiğimce bakın.
Tekrar ediyorum.
Neyse.
Nevzat işin bir tarafında,
İkinci Dünya Savaşı'nın 1 Eylül 1939'da
o da en az eğer bu cinayeti işlemediyse bile işleyen kişi kadar bu işin sorumlusu.
Almanya'nın Polonya'yı istila etmesi ve ardından 3 Eylül'de Birleşik Krallık ve Fransa'nın, yani İngiltere ile Fransa'nın Almanya'ya savaş ilan etmesiyle başladığı kabul edilir.
Bu vahşetin ortağı. Bugün işte 4 sanık vekili olarak bakalım son savunmalarında ne söyleyecekler. İnşallah Narin kızımızın katili ya da katilleri bugün
1939'un sonlarından 1941 başlarına kadar Almanya bir dizi harekat ve antlaşma ile
isim olarak da tespit edilip kimse bu 4 isim içinden ya da Bilemiyoruz bunu.
Avrupa kıtasının çoğunu istila etti ve kontrol altına aldı.
Bugün bir karar çıkmayacak ancak yarın da bu soruşturmaya devam sürecini takip ediyoruz sevgili. Teşekkür ederim.
Ayrıca İtalya, Japonya ve diğer ülkeleriyle Mihver İttifakı'nı kurdu.
Ben teşekkür ederim. Evet, Avrupa araştırmamızda Kanlı Çayır'da tutalım.
Ağustos 1939 tarihinde ise Alman-Sovyet
Çok değerli yorumları, düşünceleri vardı. Davaya ilişkin noktanı takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü tüm Türkiye'nin gözü kulağı cinayet Diyarbakır Adliyesi'nde.
saldırılmazlık paktı ile Almanya ve Sovyetler Birliği Polonya'yı paylaştı ve istila etti.
Son itibariyle de duruşmanın devam ettiğini belirtelim.
Bu saldırmazlık anlaşmasından yararlanan Sovyetler Birliği Finlandiya ve Romanya'nın bir kısmını,
An itibariyle Diyarbakır Barosu'na bağlı avukatlar heyetinin Diyarbakır Barosu eski Başkanı Nihat Eren de konuşmasını sürdürüyor diyelim.
Baltık devletlerinin ise tamamını ilhak etti.
Sözü şimdilik tekrar sizlere bırakalım.
Niye birinci sınıf çocuğu gibi okuyorsun derseniz arkadaşlar, çok fazla yeni duyduğum kelimeler var.
Yüksel teşekkürler. Sana ve Ramazan'a teşekkürlerimizi iletelim. Bu arada mahkeme hala devam ediyor.
Bu arada hasta olduğum için sesim biraz değişik. Çok pardon.
Sinan Yılmaz konuşma hala takip ediyor sevgili seyirciler.
Neyse.
Orası sıcak bilgiydi.
Sovyetler Birliği Polonya'yı paylaşıp istila ettikten sonra saldırmazlık anlaşmasından yararlanan Sovyetler Birliği Finlandiya ve Romanya'nın bir kısmını, Baltık devletlerinin ise tamamını ilhak eder ve Kuzey Afrika ve Doğu Afrika'da harekatlara başlamasının ve 1940 tarihinin ortalarında Fransa'nın 6 hafta içerisinde çöküşünün ardından savaş çoğunlukla Avrupalı mihver devletleri Britanya İmparatorluğu arasında Balkanlardaki, ben niye bunu okuyamadım, neyse.
Bizlerle paylaşıyor. Eğer öyle bir şey çıkarsa, hüküm çıkarsa da hemen sizlerle paylaşacağımızı belirtelim. Şimdi çok önemli bir mesele var. Biz 4 kişiyi konuşuyoruz ama daha bu davada tutuklu başka kişiler de var. Yani biz anneyi konuşuyoruz, amcayı konuşuyoruz, abiyi konuşuyoruz, Türk Cumhuriyeti'ni konuşuyoruz ama bu dava, bu 4 kişi hakkında verilen karardan sonra nasıl bitecek değil mi? Yani çok daha meselesi var bu meselenin. Mesela nedir gündemimiz? Ramazan Atasoy. Evet. Ramazan. Şimdi Ramazan bu davada şüphelisi değil.
Balkanlardaki harekatlara Atlantik Savaşı ile Britanya Hava Savaşı ile British yazıyor.
Sanığı değil. Ne var? Ramazan ile ilgili devam eden bir soruşturma var. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Bizim dilimizde değil. O yüzden orasını siz okuyun.
4 kişi hakkında devam eden bir dava var.
Evet, onunla devam etmiş. 22 Haziran 1941 başlarında Almanya Avrupalı mihver devletleriyle Sovyetler Birliği'ni istila etmiş.
26 kişi hakkında, yaklaşık 26 kişi, 30'a yakın kişi de tam sayılar yuvarlak söyleyeyim. 25-26 kişi hakkında devam eden bir soruşturma var.
Tarihin en büyük kara cephesi olan Doğu cephesini açmış ve mihveri özellikle de Alman Wehrmacht'ını bir yıpratma savaşına sokmuş.
Bunların bu 4 kişiden başka 8 kişi de tutuklu. Yani şimdi bu şu anda konuştuğumuz 4 kişi haricinde 8 kişi var. Onlar 4 kişi onların mahkemesi daha onların davası açılmadı.
Doğru okuduysam şu Wehrmacht kısmını. Almanya'nın Sovyetler Birliği seferine Japon İmparatorluğu dahil olmamış.
Davası açılmadı. Onlar hakkında da soruşturma devam ediyor. Savcılık delil toplamaya devam ediyor.
Asya ve Pasifik üzerinde hükmetmeyi amaçlayan Japonya 1937'den beri Çin Cumhuriyeti ile savaş içerisindeydi.
Deliller toplanınca, olgunlaşınca onlar hakkında soruşturma genelde cinayete yardım etme, delil karartma, müdahale etme.
Yani Çinlerle bayağı bir savaş yapmışlar.
Şimdi hani Narin'in terliğini götürüp Suriyelere, çadırlara oraya atanlar vardı, yangın çıkaranlar vardı, sahte ihbarlar yapanlar vardı.
Kesin Japonya kazanmış çünkü o fethedilmesi biraz zor. Teknolojileri iyi. Güzel teknoloji. Aralık 1941'de Japonya Güneydoğu Asya ve Orta Pasifik'te bulunan Amerikan ve İngiliz topraklarının kolonilerinin neredeyse tamamına Pearl Harbor saldırısı.
Bunların hepsi suç. Biliyor isimlerini. El alem isimlerini biliyor musun? Mesela Kaya ailesi mesela tercihine kim onlar mesela?
Doğru okudum herhalde.
Akrabaları. Yani ablası var.
Doğru okumuşumdur. İngilizce kelime.
Ablası var.
Evet, bunun gibi eş zamanlı saldırılar düzenlemiş.
Kurtuluş Kaya var.
Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Birleşik Krallığı'nın Japonya'ya savaş ilanından sonra Avrupalı mihver devletleri müttefikleri ile dayanışma içinde ABD'ye, Amerika Birleşik Devletleri'ne savaş ilan etti.
İşte bu Ramazan Atasoy var. Yani yine yakın çevresi akrabası var. Yenge var. Hediye yengesi var. Hediye var. Yani hepsi yakın akrabaları yine. Hepsinin de eylemleri böyle az çok belli. Delil karartmaya yönelik, jandarmanın bu soruşturmada delil toplamasına mani uğraşmak üzere eylemde bulunan kişiler bunlar.
Japonya kısa süre içinde Batı Pasifik'in çoğunu ele geçirdi. 1942'de Midway Muharebesi'ni kaybetmelerinin ardından
Yani Narin'in katilini bulunmasın diye çaba sarf eden kişiler.
ilerlemeleri durdurmuşlar. Daha sonra Almanya
Yani hani insanlar niye konuşmuyor diye soruyoruz ama bir taraftan soruşturmayı bırakalım mı O kadar büyük bir oyları yok ki önce bizim arkadaşlar da konuşuyorlardı Yüksel'le beraber Ramazan'da.
ile İtalya Kuzey Afrika'da müttefik güçlerine De Sovyetler Birliği'ne karşı ağır yenilgilere uğramış.
Yani oyları 700 bile almışlar bunlar.
1943'te aksilikler, örneğin Doğu cephesinde bir seri Alman yenilgisi, müttefiklerin Sicilya'yı ve İtalya'nın anakarasını istilası ve Pasifik'te müttefik harekatı Mihver'i bütün cephelerde stratejik geri çekmeler yapmaya zorlamış.
Bulunmasın diyorlar, bırakılmasın diye. Yani oyları kolay bırakın. Bilgi sözünü kendi bırakabilirsin bir yere ama bunlar bir hakkı bu günlerce Evet. Yangın çıkartıyorlar. Kararlı yangın çıkartıyor falan diye konuşuyorlardı. Önce mesela Salim Güran yeğenine gidiyor, diyor ki sen diyor Narin'i diyor 14'te gördün dedin ama hayır 15.40'da gördün diyor.
1944'te Batılı müttefikler Alman işgali altında Fransa'yı geri almış ve Sovyetler Birliği mihver güçlerini topraklarından tamamen atıp Almanya'yı istila etmeye başlamış.
Yalancı tanıklık yaptı diyor. O ne oluyor? Jandarma Narin'i en son evinin önünde arayacağına nereye gidiyor?
1944 ve 1945 boyunca Japonya'nın Çin'deki ilerlemeleri tersine döner.
Orada delil toplayacağına 15.40'da ben diyor caminin orada gördüm diyor. Jandarma gidiyor caminin oralarda. Saat işte ortaya Saat çelişkisi ortaya çıkıyor tabii yani ve bunu köylüler söylediği için jandarma itibar ediyor.
Yani dönerken müttefikler Japon donanmasına önemli darbeler vurmuş ve stratejik Batı Pasifik adalarını ele geçirir.
Ama sonra ne oluyor? Polis gidiyor diyor ki amcam sana baskı yaptı, sana yalancı tanıklık yaptırdı diye itirafta bulunuyor.
Avrupa'daki savaş, Alman işgalinin altındaki bölgelerin özgürleştirilmesi, Sovyetler Birliği'nin ve Batı müttefiklerin Almanya'yı istilası.
Evet. Bunlar burada konuştuk, çok detaylı konuştuk. Bunların tabii şimdi izleyiciler şöyle düşünebilir.
Aha, asıl savaş şimdi başlıyor.
Ya bu sadece bu dört kişi mi?
Berlin Muharebesi, Adolf Hitler'in intiharı ve 8 Mayıs 1945'te Almanya'nın koşulsuz teslimiyetiyle sonuçlandı.
Hayır değil. 30'a yakın kişi var. Bu 30'a yakın kişi hakkında da bunların 8'i tutuklu. 30'a yakın kişi hakkında da yeniden başka bir dava açılıyor. Anladım. Yani biz yarın ya da öbür güne hep bu davanın peşine düşüyoruz, suçluları.
6 Temmuz 1945'te müttefiklerin Potsdam Konferansı'ndan sonra, yani konferansından ve
En azından hani aile işte bunu ya da
O ıspanak kalmıştı ya.
Japonya'nın dedim arkadaşlar ben Potsdam Konferansı'ndan ve Japonya bu şartlara göre teslim olmayı reddetmesine ardından Amerika Birleşik Devletleri dünyanın ilk nükleer bombasını,
Can Hacı ya da sonra birisi çıkacak bu cinayeti itiraf edecek, çocuğun cenazesi derede bulunacak ve bütün köylüler saklamak için organize bir kötülük içerisine girecek.
yani diğer adıyla atom bombasını 6 Ağustos 1945 tarihinde Japonya'nın başkenti diye yok, Japonya'nın şehri olan Japonya İmparatorluğu Hiroşima'ya ve 9 Ağustos'ta Nagasaki'ye atmış.
Köylü ben de onu gördüm. Ben 27 senedir bu meslekte böyle bir şey görmedim. Peki Nazif çok Şahin çok teşekkür ederim. Verdiği bilgilerden dolayı çok sağ olun. Önemli bilgileri paylaştı. Teşekkür ederiz sevgili seyirciler. Nakliye sorusunu arkadaşlarımız takip ediyor. Biraz sonra Banu Erkin'in yeniden bu meseleyi de konuşacağız.
Japon adalarının potansiyel bir istilası, ek atom bombası saldırıları olasılığı ve 9 Ağustos'ta Japonya'ya karşı Sovyetlerin savaşa girmesi ve Mançurya'yı istilasıyla karşı karşıya kalan Japonya 15 Ağustos 1945 yılında teslim olmaya niyetini açıklamış ve Asya'da müttefikler zafer elde etti.
Tabii biz şimdi Akşam Ajansı'nda yakaladığımız noktalar da biraz bir görüntü getirmek istiyoruz ekranlarınıza. Yürekleri böyle onseyden, duygulandıran bir görüntü. Biliyorsunuz Suriye özgürleştikten sonra artık Suriyeliler yavaş yavaş ülkelerine dönmeye başladılar. Hatta yavaş yavaş demeyeyim, çok hızlı bir şekilde ülkelerine dönmeye başladılar. Suriye'de öğrencilerden biri de Muhammed, ailesiyle beraber ülkesine dönecek.
Savaşın ardından Almanya ve Japonya işgal edilmiş ve Alman ve Japon liderlere karşı savaş suçları <laughs> mahkemelere açılmış.
Muhammed 4. sınıf öğrencisi. Muhammed artık okulunu bırakıyor, ülkesine dönecek. Ama arkadaşları kendisine bir vedalaşma töreni hazırlıyorlar.
Çoğunlukla Yunanistan ve
Onları izleyelim efendim. O görüntüyü getireceğiz ve Akşam Ajansı'na devam edeceğiz.
Yugoslavya, bu nasıl ülkesini okuyamadım. İşlenmiş belgeli savaş suçlarına rağmen İtalyan liderler ve generaller diplomatik faaliyetler sayesinde genellikle cezalar ile karşı karşıya kalmamışlar. İkinci Dünya Savaşı dünyanın siyasi gruplaşmasını ve sosyal yapısını değiştirmiş. Birleşmiş Milletler, yani kısaltmasıyla BM, Uluslararası işbirliğini geliştirmek ve gelecekteki potansiyel çatışmaları önlemek için kurulmuş ve muzaffer büyük güçler Çin, Fransa, Sovyetler Birliği, Birleşik Krallık yani İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri yani ABD Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri oldu. Sovyetler Birliği, Amerika Birleşik Devletleri rakip süper güçler olarak ortaya çıktı ve bu neredeyse yarım yüzyıl süren Soğuk Savaş için zemin hazırlandı. Avrupa'nın savaşta gördüğü büyük zararın ardından büyük güçlerinin etkisi azaldı ve bu Asya ile Afrika'nın dekolonizasyonunu etkiledi ve tetikledi. Endüstrileri zarar gören çoğu ülke ekonomik iyileşme ve genişlemeye yöneldi. Siyasi bütünleşme özellikle gelecekteki düşmanlıkları, savaş öncesi düşmanlıkları sona erdirme ve ortak bir kimlik oluşturma çabasıyla başlamış. Evet, kronolojik sıralamaya göre şöyle bakalım. Avrupa'daki savaşın genellikle 1 Eylül 1939'da Polonya seferi ile ve 2 gün sonra Birleşik Krallık ve Fransa'nın Almanya'ya savaş ilanıyla başlandığı kabul edilir. Pasifik'te savaşın başlama tarihi olarak kabul edilen tarihlerin arasında ise 2. Çin-Japon Savaşı'nın başladığı 7 Temmuz 1937 ve Japonya'nın Mançurya'yı istila ettiği 19 Eylül 1931 tarihinde yer alır. Evet. Yani kronolojik sıralamayı da gördük. Evet, sadece bir kısmını gösterdim. Diğerini boş verin. Şimdi arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nı da pek bilmiyorum. Onu da belki başka bir videoda gösterebilirim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarih video muhtemelen ya Birinci Dünya Savaşı'dır ya da başka bir şeydir ama söz veriyorum öyle bir video gelir. Birinci Dünya Savaşı. Evet. Hatta sadece dünya savaşları değil, başka büyük savaşlar da olabilir. Hadi görüşürüz ve